Gelebilir miyim amirim?
Gel Ertan gel.
Az önce Alex'ten, kaçak sanıklardan İdil Ertürk'ün yönettiği Maraz Ali ve çetesini çökertme operasyonuna ait tüm dosyaları getirmesini istemişsiniz. Ben onların dosyalarını bu sabah arşivden istetmiştim zaten amirim.
Aferin Ertan. Buradaki delil ve fotoğraflardan Maraz Ali'nin saklandığı yerle ilgili bir ipucu bulabiliriz belki. Neyse, sadece dört dosya varmış, bir şey değil. Ben eve götürürüm bunları. Evde çalışırım dersimi.
Girebilir miyiz amirim?
Abu. O ne lan?
Ben belimi biraz incitmişim de ondan tek başıma taşıyamadım hepsini.
Yuh. Yuh. Ulan yeter oğlum artık. Ya iki dakikada Tapu Kadastro Müdürlüğü'nün arşivine çevirdiniz burayı ya.
Bunlar sonunculardı zaten amirim.
Allah razı olsun. Ya arkadaş bu Maraz Ali'nin ne çok marazı varmış meğerse. Lan boynu geçmiş hakkındaki belgeler ya.
İdil Hanım, malum kişi tam iki yıl boyunca takip etti Maraz Ali'yi. Bu klasörlerde iki yıl boyunca Maraz Ali'nin attığı her adımın bilgisi ve fotoğrafı var amirim.
O zaman Maraz Ali'ye kaçıp saklanmasında yardımcı olan kişi de bu klasörlerden birinin içinde gizli.
Doğrudur amirim.
Doğrudur amirim. Doğrudur amirim, ne oluyor işte. Hep beraber teker teker inciğine cıncığına kadar tarayacağız bu dosyaları. Hanımlar beyler, ikinci bir emre kadar mesai bitimleri ve bütün izinler iptal edilmiştir. Hemen ikişer tane dosya kapıp masanıza geçiyorsunuz. Maraz Ali'nin son iki yılda görüştüğü tanıdık tanımadık bütün isimlerin bir listesini çıkartıyorsunuz.
Baş üstüne amirim.
Baş üstüne amirim.
Baş üstüne amirim.
Buyurun. Ertan. Bak hele.
Mari sen bırak bırak. Sen Sofya'yla eve git. Biz bakarız bunlara. Kızcağız helak olmasın buralarda.
Hayır. Ben o Maraz Ali ile İdil'i senden daha çok bulup yakalamak istiyorum Yavuz. Çünkü onlar benim sevdiğim adamın canına kastettiler. Sana sıkılmış kurşun, bana da sıkılmış demektir. Hiç kimse beni bu görevden alamaz.
Aha bu. Kız Çiğit. Sen ne yapıyorsun?
E ben de size yardım ediyorum.
Ya bırak kızım bırak, anlamazsın sen, bırak.
Niye? Benim okuma yazmam yok mu? Hem ben de bir polis akademisi öğrencisi olarak burada staj yapabilirim.
Kurban olduğum Allah'ım. Ben bunlarla ne yapacağım bilmiyorum ki. He? Bilmiyorum. Soktun beni bunların içine. Ben buradan nasıl çıkacağım bilmiyorum. Şşş. Çakma Memoli. Önüne dön, ağzını kırarım.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.